Merhabalar, ben Efidancim.com'dan Sabit. Sizlere bu videomuzda yediveren ahududu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yediveren ahududu iri ve yuvarlak bir meyveye sahip. Tadı gayet güzel olan, raf ömrü uzun olan, soğuk hava depolarında saklanabilen ve hobi amaçlı dikenler için Türkiye'nin her yerinde yetişebilen bir meyve yapısına sahiptir. Yediveren ahududu yılda en az 2 defa meyve vermektedir. Yediveren ahududunda fidan meyve verdikten sonra meyve veren dallar kurumaya başlayacaktır. Bu sizi korkutmasın. Ahududunda normal bir durumdur. Kuruyan dalların yerine tekrar yeni filizler çıkacaktır. Ve bu filizlerden de rahatlıkla meyve alabilirsiniz. Meyveleri Mayıs ayının son haftasıyla Haziran ayının ikinci haftası aralarında olgunlaşmaya başlar ve afiyetle yiyebilirsiniz. Yediveren ahududu fidanını ve diğer fide, tohum ve diğer meyve fidanlarını efidancım.com üzerinden kredi kartı, havale ve kapıda ödeme yöntemleriyle sipariş verebilirsiniz. Ayrıca 100 TL üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır. İyi alışverişler.